Ben Alp Özgen, sevgili Arda'yla, Arda Ün'le bu ilk yayında Trabzonspor Beşiktaş Espor mücadelesiyle karşınızdayız. İki takıma da başarılar diliyoruz. Maça Trabzonspor başlayacak. Takımda da Okan. Berke girdi araya. Berke sağ kanada bıraktı şimdi. Beşiktaş yine tehlikeli geliyor. Latif Berke. Berke'den ekstra pas. Vuruş kaleci Fatih. Kada oyunun hakimiyetini eline aldı sanki. Ramazan'dan sol kanada.
İnanılmaz keyifli maç ya.
Yine iyi geliyor Beşiktaş. Safa ceza sahasında ekstra pas. Şimdi gol pozisyonu olabilir kaleci Fatih. Ekstra pas Samet. Samet uzun oynadı. Kanada harika pas. Beşiktaş kontrata yine çok iyi çıktı. Latif girdi ceza sahasına. Latif şut çekecek mi? Bakalım, Latif baktı kaleye. Bir çalım daha.
O
Verdi pasını. Latif Safa vuruyor, kaleci Fatih.
Latif bayağı etkili.
Şimdi savunma arkasına sarkan Bülent. Bülent üç Beşiktaşlı var karşısında. Topuk pası. Kaan bir çalım. Kaan yaptı ortayı. Ceza sahasında gol pozisyonu. Son anda savunma. Trabzonspor'da sanki yine paslaşarak kullanacaklar. Kaan verdi pası. Çalışılmış bir organizasyon ve Trabzonspor günün ilk maçından üç puanla mı ayrılacak? Birazdan o sorunun cevabını alacağız. Furkan topu ölü bölgeye taşıdı. Şimdi verdi pasını. Furkan savunma arkasına sarktı. Furkan şimdi pas ceza sahasında ikinci gol şansı kaleci Emirhan ardından savunma çizgiden çıkartıyor. Ama ceza sahasında Beşiktaş tehlikesi Yusuf ve maç bitti. Maçın sonucu Tefligi'nde haftanın ilk maçında üç puana Trabzonspor ulaşıyor. İşte Beşiktaşlı oyuncular yıkıldılar adeta. kırk beşte Yusuf'tan geldi tek gol Arda.